Şimdi maddeleri sayarken hediyeden bahsettiniz.
Evet.
Hediye deyince de malum 14 Şubat geliyor şimdi. Aslında onunla ilgili de bir güzel bir sorum var. İlişkilerde özel günler önemli mi? Mesela 14 Şubat geliyor şimdi. Hazırlık yapan var, işte illaki dışarı çıkacağız, yemek yiyeceğiz veya bir hediye beklentim var, güzel bir kutlama istiyorum. Özel günlerle ilgili ilişkilere ne söylersiniz?
Aydan Hanım, ben belirli bir güne tüketim nesnesi olarak bakılsın istemiyorum. Mesela özel bir gün bana sorarsanız özel olmalı. Ama herkes benim gibi bakmıyor. Dolayısıyla yine karşınızdaki insanın ihtiyaçları odaklı bakılmalı. Özel günler önemli mi? Evet. Düşünsenize az önce söylediğiniz, sorduğunuz soruya ithafen monotonlaşan bir ilişkiyi özel bir gün tetikler. Yani canlandırabilir. Dolayısıyla işte 14 Şubat Sevgililer Günü geliyor. Bu süreçte insanların ilişki dinamiklerine bakılmalı. Karşınızdaki insanın ihtiyaçları odaklı bakıldığında yine de o tüketim nesnesi. Çünkü sosyal medyada insanları çok fazla biliyorsunuz ki bu anlamda kaygıları, evet mecbur bırakıyor.
Mecbur bırakıyor aslında sosyal medya biraz.
İşte çiçek bekleniyor, pahalı hediyeler gibi gibi birçok şey.
Evet.
Zaten kampanyalar da yapılıyor. İşte otellerde ya da işte böyle gezip seyahat edebileceğiniz yerlerde de kampanyalar da yapılıyor. Şimdi bu mecburiyet adı altında olmamalı. Şimdi ben borca girerek partnerime hediye alıyorsam ne anladım bu işten <laughs> yani.
Problem vardır yani tabii.
Hani ben 14 Şubat böyle olmamalı yani o. Ya da işte ben kendimi sıkıntıya sokup, düşünsenize bir hasta bakmak durumundayım ama 14 Şubat diye hastamı ortada bırakacağım. Yani olmaz. O yüzden yine karşınızdaki insanın ihtiyaçları odaklı bakılmalı ve sizin için, benim için anlamlı değil ama sizin için anlamlı. Sizin anlamlı olduğunu düşündüğünüz bugüne benim de kıymet veriyor olmam lazım. Çiftler ortada buluşmalı. Çünkü eğer ortada buluşamazlarsa sen zaten anlam vermiyorsan ben de vermiyorum diye tripler başlayacak, küsmeler başlayacak. O noktada sıkıntıya girmeden, o günü nesneleştirmeden ihtiyaç odaklı bakıldığında yapılabilecek çok şey var. Seyahatler var. Hiç yürüyüşe çıkmamış bir bireyse yürüyüş bile çok önemli aslında bir aktivite. Dolayısıyla belki birlikte gidilecek bir sinema, uzun süredir ertelediğiniz, şimdi herkesin yoğunluğu aynı değil. Bazen çiftlerin ciddi anlamda evde oturup nasılsın bile diyebilecekleri vakitler olmayabiliyor birbirlerine. Ya da yaratılmıyor mu diyelim. İşte bu biraz sıkıntılı. O yüzden belki o günü fırsat olarak görmek, yani kişi için krizse bile krizi fırsata çevirebilmek.